Ben yanıyorum, götüm yanıyor. Vay. Nasıl ineceğiz? İnebilen var mı? Abi yok, buraya inemeyiz. Ben bir nefes alayım, halledeceğim.
Öldüm bu arada.
Bunun başka bir giriş olması lazım. Buradan imkansız. Buldum galiba. Bana doğru gelin. Gelin gelin, buldum.
Neredesin Hemşo? Seni göremiyorum ki. Heh, gördüm.
Bulamamışım arkadaşlar.
Yasir aşağıdan mı gittin dışarı mı çıktın?
Aşağıdan gittim de garip bir yere geldim ben. Dur bakayım, tekrar alacağım. Bir nefes alayım.
Nereye gittin oğlum aşağıdan?
Kanka aşağıdan değil, başka bir geçiş buldum.
Ya söylesene oğlum.
Bana doğru gel.
Öldüm.
Ha burada.
Aşağıdan gittim dedin aşağı indim gene.
Hayır, o alandan değil. Başka bir aşağıdan gittim de buradan daha aşağı ananı. Söndüğü zaman geçeceğiz. Ha geçtim, okey. Gelin gelin özen. Ben nereye sıkıştım? Ben bir nefes aldık. Tam tak yemeğimizi yedik. Devam. Nerede kaldı o?
Hemşo?
Benim canım azmış lan. Yemek ye. Galiba öleceğim. Canım çok az. Burada patlama asla kesilmiyor. Oha, Emre buldum seni. Abi bu bayağı derin diyor. Hala 200 metre gösteriyor ki. Emre kaldık galiba burada. Ne diyorsun?
Ben öldüm Hemşo.
<laughs>
Ben bir yerleri keşfettim ama bakalım. Bu neymiş? Yaratık. Ben garip garip yerlere girdim ama orayı asla bulamadım.
Yasir ben geliyorum. Arkandayım.
Ah galiba.
Tam arkandayım.
Canımdan kaynak ölmezsem güzel.
Dur bekle bekle gitme. Bir saniye var. Ateş gitsin sonra. Gel.
Şey oksijenin kaç Alper?
96.
O zaman bunu aldım ben.
Al al.
Yerini sen alırsın.
Aa buradan Yasir gel.
Aa gel.
Burada burada bak bak.
Buldum. Ama bizimkiler burayı bulmazsa yine giremeyeceğiz ki. Lan yengeç falan var burada.
Buradan giremiyorum.
Hı.
Seek fluid intake.
Senin girdiğin yerden gireceğim.
Burası ne?
Canım yok.
Burası ne? Şu oksijeni sen al.
Ha ben demin bulduğum yer bura.
Oksijeni sen al.
Çağırdım ya. Evet evet. 60 kaldı.
Da alacağım da nereye gireceğiz? Nefes alabileceğimiz bir yer yok ki burada. Ha şu ileride gözüküyor daha. Ha burada keşfedecek şeyler var. Keşfettiniz mi bunları?
Hı hı. Yok hayır.
Yok yokmuş. Burada nefes almamız lazım ki devam edebilelim.
Yapıtın olduğu yere gel Yasir. Yeşile doğru gel.
Yeşile doğru geliyorum yanındayım.
Q59'a gel.
De burayı nasıl bulacak ki bizimkiler? Beyler biz bulabiliyor musunuz?
Arkanızdayız ya. Kestane öldü ama arkanızdayız.
Ha bir şey var burada.
Ben ölmedim daha ya. Niye öldürdün beni?
Seni ateşin içine girdin mi acaba?
Bir şey keşfettim.
Aha Yasir.
Ne keşfettim?
The artifact you found contains traces of
Suyun var mı Yasir? Su.
40 senin şeyin senin kaç?
information suggesting what has become of my people.
Al al. Al al al. 48.
Bunu keşfedeceğiz galiba. Ben keşfediyor musun?
Aha. Hı hı.
Ha geldim mi?
İyon pil.
Tamam bu kadar galiba, burada işimiz var mı başka?
New technology acquired.
Burada da bir şey var. Oğlum sen nesin lan?
Oğlum sen nesin lan? Aa, kaya kurtçuğu.
Ölmek üzereyim Yasir.
New creature discovered.
Neden ölüyorsun söyle.
Su.
Su mu oksijen mi?
Aa, beklersen geliyor.
Şey hava hava. Oksijen oksijen.
<laughs> Onu ben de öleceğim.
Ona bir daha veremem.
Onun kaçınılmaz artık tabii.
Ona geldi.
Warning. 30 seconds of
Ya bu kadar
Geldik geldik, ölmüyor.
oxygen remaining.
yerin dibine yaptınız madem. Burada nefes alacak bir şey bıraksın. Aa var. Geldim.
E burada açılması gereken bir şey yokmuş mu yani?
Öldüm ya.
Kanka ben de öğrenmesi gereken şey vardı, öğrendik. Ya kanka buradan çıkış zaten çok zor.
Ben güzel bir şey öğreniyorum size.
Suban kıyafeti. Onun yanında benim itemler var, alsana.
New blueprint synthesized. Warning.
Ya alsam ne olacak?
30 seconds of oxygen remaining.
18 oksijenim var.
Ben öldüm galiba ya.
Ben de öleceğim. Sadece ölene kadar yapabildiğimi yapıyorum işte. Buraya
Oy.
Ha, oksijen.
gelmemin amacı giysiydi zaten.
Kanka bulduk. İyon pili bulduk. Güçlü pili. Süper.
Burada madenler var. Ha?
Bir kere daha deneyelim mi? Belki gözden kaçan bir şey vardır.
Vallahi dalın, bulabildiniz bulun.
Canım.
Ben buldum ki. Maden buldum, altın madeni falan da.
Warning. 30 seconds of oxygen remaining.
Ben öleceğim galiba ya. Daha fazla dayanamaz. Yolumu da kaybettim zaten.
Siyasi.
Efendim.
Bu araç böyle sığmıyor ya. Deposunu yok bıraksak öyle gitsek.
Öldüm ben.
Hayır. Olmuyor. Kafası sığmıyor.
Ha. Aldım oksijen.
Warning. 30 seconds of oxygen
Kafasını ben
Her 30 saniyeni
remaining.
sığdıramam. Bir yemek yiyeyim de öyle.
hala direnmeye çalışıyorum bu arada.
Tamam, bandajım da var. Canım azalırsa onu kullanırım.
Ha, yine bir şey buldum. Tamam, ben direnerek çıkabilirim bir ihtimalle.
Warning. 30 seconds of oxygen remaining.
Acılara yürüyor, korkmuyorum. Kanka bayağı duruyor. AFK bırakan var. Zannetmiyorum ya.
Warning. 30 seconds of oxygen remaining.
Bu ne? Yaratık yumurtası alalım.
Yoktur inşallah yine de şey, ben her ihtimale karşı şey yapıyorum bu arada. Sıkıntı yaşamak için ticket açıyorum. Ondan sıkıntıya girmeyelim diye.
Şu tarafa gidelim. Bu tarafta ne var?
Oxygen.
Bu tarafa gitmeyelim.
Ben öldüm bu sefer.
Neyden?
Yani bir şekilde ölecekmişiz zaten arkadaşlar. Onu görmüş oldum. Ama az kalmıştı.
Evet.
Çıkıyordum. Lan lan oksijen buldum tam. Aha, son saniye oksijen aldım.
Warning. 30 seconds of oxygen remaining.
Aldım da buradan sonra dayanamaz. Direnemez benim karakter.
Her türlü oksijen var. Ben bir elimi
Oxygen.
Hay oksijenine ya.
kadar.
Allah seni. Aa, lan 3 saniye kalmıştı. Aa, çıktım galiba. Evet. Kurtuluş hikayesi olarak paylaşın bunu.
Aa,
Yasir,
Hoş geldin Ahmet'im. Gel. Kurtuluş hikayesi olarak yazın arkadaşlar bunu.
ben aşağıya 135 oksijenle indim ben aşağıya.
Nasıl kurtuldum ama o kadar şeyden. Allah kahretsin. Kurtuldum dedim, öldüğüm şeye bak ya. Bir saat kurtulacağım diye o oksijenden oksijene gittim.
Robin, I have something important to share.
Öldüğüm şeye bak.
Another artifact.
Köpek balığını öldüm.
Yes, although
You cannot know for sure what it is, but it is certainly of significant import. I know.
Akrepler var burada, dikkat edin.
Signal location uploaded to PDA.
Veyzi, öyle şeyler yazmayalım. Neticede Selin de bizim arkadaşımız. Bu yani sizin özel hayatınız kesinlikle saygı duyarım. Arkadaş olursa olur. Ama bu tür şeylerin burada konuşması etik değil, doğru değil bence. Dışarıda resmim var. Ne yaptık? Gidiyor muyuz?
Ya biz aşağıdayız şöyle.
Valla ben aşağıya tekrar inmem.
ben de aşağıdayım.
Ben çıkıyorum artık ya.
Ölmek üzereyim aşağıda gene.
Mağara çalısı var.
Ölmezsin. Şey alacak yok ya. Aha. Kaya kurtçuğu diye ışık veren bir var.
Yok, benim istemem değil. Neticede o da arkadaşımız, burada yazılması sadece doğru kaçmaz. O yazsa o açsan da doğru değil.
Aa, ben bir yer buldum.
Bu senin için de geçerli.
Işığı takip ediyorum ben. Işıkları.
Acılara yürüyorum, korkmuyorum.
Buradan bir oksijen alayım.
Dışarıda resmim var.
Aa, şurada bir cihaz daha var. Şunu da alırsam. Hadi oğlum.
Deniz tırı rıhtımı o ne? Hay havlu.
Ay yavrusu.
Ben de,
Heh, bu işte deniz tırı için.
ben de bir öğrendim.
Bulduk.
Skort.
Kıyafet var.
Sohbet mevcut. C erişim yoktur. C erişim veririz. Ahmet müsaitse verir.
New technology acquired.
Arkadaşlar kapı var burada.
Kapım var.
Evet.
Biz kapıyı bulamadık mı acaba?
Nasıl açıldığını bilmediğim bir kapı var burada.
Of, gene öldüm ya.
Bu arada bu yüzgeçler gerçekten çok işe yarıyor.
Ahmet ya da Ayaz müsaitseniz C erişim veririz. Yayın beklemeye geldiğinde.
Ayaz müsait misin?
Ben öleceğim ama buraya gidişin kısa yolunu buldum gibi.
Tamamdır Ahmetciğim, sağ ol.
Arkadaşlar bir mekan buldum, aşağıya inmemiz gerekebilir.
Aynen. Ben orayı...
Borudan yukarıya çıktık ama
Aha, evet çıktım da öldüm orada, nefesim bitti.
oraya direkt gitmemiz lazım. Aşağıya ineceğiz, ışıkları takip edeceğiz. Gidiyorum ben.
Nereden gidiyoruz?
Arkadaşlar ben deniz tankını kaybettim. Ama bulacağım herhalde şimdi.
Dursun dursun.
Aa, biz kapıya daha varamadık mı? 900 metre yazan yere mi gidiyorsunuz ha? Mimar yakıt K, PK B öyle bir şey yazıyor.
Yo, yo, farklı yerler var.
Nerede?
Arkandayım.
Arkamda mısın?
Daha arkandayım, geliyorum. Öldüm ben.
Geldim geldim. Keşfedemek o.
Işık yok. Beyaz ışıkları takip edeceğiz Yasir.
Beyaz ışık nerede? Sen geç önüme.
Buradan da geldim. Bir oksijen almam lazım.
Al sen. Diğerini de ben alayım.
Burası bir tık uzun yol ama bu yolda çok fazla oksijen. 4-5 tane var.
Sağdakini alıyorum ben.
Al sana. Ateş söner sönmez yanından geç.
Ateşin etrafından dolanabiliyorum zaten.
Gel.
Arkandayım, sen devam et.
Burada var oksijen alıyorum ben.
Al sen.
Buldum ben sizi.
Gel.
Gel arkamıza.
Bak oksijen var burada. Gel bunu al Yasir.
Alıyorum. Ben buraya indim ki daha önce. Daha nereye gideceğiz ki buradan?
Burada bir yere gidiş var. Işıkları takip edeceğiz.
Sen değil. Emiş sen neredesin?
Şimdi buldum sizi ama kaybettim yine. Ha, buldum yine.
Ben de Özen'i kaybettim.
Özen'in yanındayım.
Ben sizi nasıl kaybettim?
Yukarıya.
Abi neredesiniz?
Yukarı gel. Yukarı gel yukarı.
Ha, gördüm.
Gel. Bana doğru gel. Bana doğru gel.
Geliyorum.
Burada boruyu takip et.
O boruyu takip ettim ben daha önce.
Tepesine çıktın mı?
Zannetmiyorum. İşte burada nefes alabilsek keşke.
Yüzde kaçsın?
Benim 51 de şurada bir tane var. Senin kaç?
Benimki 48.
Benim 60.
Tamam gel sen al o zaman.
Sağ. Aa, burada robotlar var. Keşfediyorum.
Al bak.
Keşfetmişsiniz bunu galiba. Burada havayı alıyorum.
Al ben şu sağda
Emre ben alayım mı? 30.
Al al Emşo sen.
benim bitiyor şurada.
Burayı keşfedin abi.
Bak giderken sağda bir tane daha hava var. Onu da al.
Bu kutuları açtınız mı?
Ya sonra açarız onları. Gel şurayı bir keşfedelim. Ya, oksijen yetmiyor yoksa. Bizden biri ölmüş yine bak.
R'yi mi takip ediyorum ben?
Burayı takip et. Bir tane şeye götürecek seni.
Warning. 30 seconds of oxygen remaining.
Boruya. Borunun
%20 kaldı oksijenim.
orada var içeride sağda.
%33.
Borunun içinden şeyle çık. O hava şeyi vardı ya bir tane yukarıya seni fırlatan. Onunla çık. Direkt çıkartıyor.
Oxygen.
Yukarıda da var zaten hava alma yeri.
Da %6 kaldı. Ben nereye gittim bilmiyorum ki.
Bak yukarıda sağda hava alma yeri var.
Almışlar.
Ben almadım valla.
Burada kapı var.
Öldüm.
Kapı var. Bunları nasıl açacağız?
Ben de öleceğim galiba.
Öldüm.
Evet ölüyorum.
Öldüm.
Kanka o kapı açılmıyor bence o yüzden.
İleride var bir tane daha. Açık kapı var burada.
Benim itemleri alsana, hemen üstünde öldüm. Elmas falan vardı.
Zaten 15 saniye bunun içinde. Yani
Ben geliyorum tekrar, merak ettim orayı.
ama ileride açık kapı var bak. Bu labirent gibi burası. Burada bayağı bir dolanacağız. Aa dur, kısa yol çıkış oluyor galiba.
Alper Ayaz geliyor musunuz? Ben gidiyorum.
Bir yerden oraya iniş var arkadaşlar. Tam oraya. Başka bir yerden. Tam o bölgeye iniyor. Ben onu bulmaya çalışacağım.
Öldüm ya şaka gibi.
Selin hoş geldin. Aleyküm selam. Subanı yapıp gelirsiniz daha iyi. Suban ne? Nasılsın Selin? Nasıl gidiyor? Dışarıda resmim var. Ben kısa yol buldum galiba farkına varmadan.
Aldım işte. İşte
This artifact could provide useful information.
nasıl gidiyor dersler?
Aha.
Ben bir yer buldum.
Processing.
Metin başladı direkt.
O kapıların orada mı?
I can visualize a location where we may find an important component for my body.
Yok, farklı bir yerden gidiş. Mimar yapıtı diye bir şey.
The image is hazy, but I am sure it is
Sen neredesin acaba?
Dur ben yukarıya geleyim de alayım
correct.
Ha,
sizi.
A stark surface landscape,
yukarıdasın sen. Ben yerin dibindeyim.
Kankam şey var.
dangerously cold.
Ben farklı bir yerden yukarıya çıktım da gidiş yolu buldum oraya kısa yoldan.
Curved spires stretch to the sky.
Sen ne okuyordun bu arada Selim?
Yanıtla diyor. T'ye mi basayım E'ye mi? T diyeyim.
How do humans cope with the loss of
T.
İnsanlar
memories?
R, T.
hafızasını kaybıyla nasıl başa çıkıyor?
Like forgetting someone's birthday? I don't know, it just happens.
Birinin doğum gününü unutmak gibi mi bilmiyorum, yalnızca oluveriyor.
When you die, some quantity of knowledge is lost
Çalışsın güzel.
Öldüğünde bilgi gelecek nesiller için yok olur, öyle değil.
forever to the next generation. Isn't that
Hayırlısı.
I'm warning you, if you call humanity inefficient one more time, I will swim us both into the mouth of a Leviathan.
Seni uyarıyorum. Eğer bir kez daha insanlığa ilkel ve yetersiz dersen ikimiz de bir canavarın ağzına atarım.
Is that sarcasm?
Alay mı ediyorsun?
I am still having trouble
Hayır. Etmek de zor.
Aa, kıyafeti buldum.
differentiating.
Bunu okuttunuz mu?
How inefficient?
Efficiency
Evet.
Bunu giremiyor muyuz bunun içine?
aside, does the loss of knowledge not create complications?
Yapacağız onları.
Well, on a personal level, losing someone can be traumatic.
Keşke ilkini biri alabilseydik lap diye. Alamıyoruz. Oyalanmıyor.
But it's harder to process the idea of generational knowledge.
Van giysisi işleriniz kolaylaştı. Az önceki kıyafet miydi?
Humans aren't networked, so we can't even be aware of what we're
Onu öğrendik galiba ya. Yaparız artık.
Evet.
losing moment by moment. We try to learn from history. Maybe it's not ideal, but it's what we have.
Bu kapılar niye göre açılıyor acaba ya?
What happens when you no longer have the memories of others to combine with your own?
You make your own memories and interpretations.
Kapıları niye göre açacağız?
You have to experience life as an autonomous being.
Biz değil.
Discover yourself.
Bazıları açık görünüyor.
That idea is foreign to me.
Aa, burada bir şey daha var.
Ben bir nefes alayım da tekrar geleyim buraya. Buraya gelmek isterseniz ben yukarıya çıkıyorum.
Isıl güç bir şeyini buldum.
Gelin. Güzel. Buradan bir gidiş yolu var. Geleceksiniz, hava yukarıda bekleyeyim. Araçta olan var.
Ben şu an derinliklerdeyim. Senin derinliklerinde bir yerlerde sımsıkı sarılacak.
Aracı direkt buraya getirelim bence hocam. Yanındayım ben de şu an senin. Aracı buraya getirelim diyorum.
Ben kullanmayı bilmiyorum.
Yanındayım.
Sen biliyorsan getir.
Sevmek, beraber olmak.
Ne kadar zor olabilir ki ya?
Yukarıdaki kapılar açılmıyor değil mi?
Bekle istersen burada ki yani sen mi gideceksin? Bekliyorum o zaman orada.
Yaseraz içinde Yaseraz getirebilir aslında. O kimse.
Alper AFK herhalde ya.
AFK.
Nasıl git?
Düşlemek bambaşka.
Hadi Alper, sesin kapalı komple. Hı.
Abi burada hiçbir yere giremiyoruz. Buraya kadar boşuna mı geldim ben?
Sen orada öl, bu tarafta bir yerde yol var.
Aa, açık kapı buldum.
Ha işte orayı bulduk biz. Oranın başka gidiş yolu daha var.
Bekliyorum hala burada.
Mağaranın içine çıkıyor burası. Saçma bir yere çıktım.
İnebildiğin kadar in oraya.
Ne yapıyoruz? Ben anlamadım. Aşağı mı ineyim?
Ha, İnebildiğin kadar aşağı. Farklı bir mekan var burada.
Baştan harcıyorsunuz bana kaynak toplayıp ay havuzunu falan yaparsanız oksijen sorunuz kalmaz demiş.
Oho.
Boş. Bana kaynak toplayıp ay havuzunu yaparsanız sıkıntı kalmaz demiş.
İnmiyor kanka buradan.
Ay daha onu öğrenmedik ki.
Buradan inmiyor kanka.
Havuzu öğrendik. Kıyafet de öğrendik.
Ben yok.
Özen.
Olduğu yere kadar şey yap.
Burası işte bu kadar.
Tamam. Elini sağlık.
Ben bir yerlerden bir yerlere çıktım ve burada ne yapacağımı bilmiyorum.
Gez, keşfet, dolaş. Bilmiyorum ben.
Sizden bayağı uzağım. Ben keşfediyorum o zaman.
Biz de daldık keşfet.
Bu yeşil şey ne kanka şimdi?
Buna bakarız ya.
Öğrendim de ne olduğunu anlayamadım. Bakayım. Deniz tırı rıhtımı öğrenmişim. Onun dışında onun ne olduğuna bakayım. Mimar iskeleti. Yok. Ama ne işe yarıyor bilmiyorum. Başka gidiş yolu yok galiba. Böyle böyle delikler buldum galiba burada.
Evet. Valla ben oraya bilecek en şeyine kadar girdim çıktım oranın da hiçbir cacık çıkmadı. Olabilecek şeyleri öğrendim. Ama şurada bir yer var.
Bakalım başka bir yer var mı?
Bir yer buldum.
Yan taraftan iniş var mı? Ona bakıyorum.
Bu neymiş? Kasırga bitkisi.
Güzel.
Oyunun ucu bucağı yok ki ya. Her şey bulabiliyorsun oyunda garip bir şekilde.
Eğlenceli yapıyor bu da işte.
Warning. 30 seconds of oxygen remaining.
Biz şimdi Mimar 3'e gitmeye çalışıyoruz değil mi? Yoksa mimar yapıtı Q59'a mı?
Ulan yiyeceksek direkt birine gidelim. Zaman kaybetmeyelim.
Q59'a gitmeye çalışıyoruz galiba tam olduğumuz yerde.
Ben size 1400 metreyim bu arada.
Yo şey şaşırıyor yol bazen. Bini sayma o 400 metre.
Hayır ya, ben bayağı uzaklaştım. Siz bana şu söyleyeyim, siz bana 809 metresiniz.
Şurada bir yer var.
Özellikle Yakut'tu sanırım, görürseniz kaçırmayın. Yakut'u mu? Okey. Teşekkür ederiz. Oynuyor musun bu arada bu oyunu? Okul öncesi. İsmini sormuşum da yazdım mı? Görmedim, kusura bakma. Biraz oyuna fazla daldım galiba.
Kanka evde bir kasa yakut var. Bir dolap.
Varmış.
Evet. Ama topladık ya. Oraya farklı bir gidiş yolu buldum gibi.
Dedim ilk çıktığı zaman.
Ve eğer bir kontrol edeceğim burası oraya gidiyorsa yerin 200 metre altına aracı koyabileceğiz.
Nefes alabileceğim bir yer lazım.
Mağaraya giriyor.
Burayı daha önce keşfettik mi biz ya?
Oha, burası çok güzel ha bu arada.
Bu niye açık?
Mağaraya giren bir kapıyı açtım ben.
Burası bayağı güzel arkadaşlar. Öneririm gelmenizi. PK8'i. PK8.
Burada hava da alınıyor ama burada ne yapılıyor bilmiyorum.
Burada hava alamazsam ben öleceğim bu arada. Alamayacağım gibi.
8'e gidecek orası ise.
Abi kara delik gibi bir yer buldum ben.
With this artifact, I am again able to
Ama...
Tam doğru yeri bulmuşsun ki yazı var.
trace the imprint of my people. They survived for a time,
Kim?
Aa, bir yer buldum.
but then their presence becomes faint.
Gelin abi. Da nefes alacak hiçbir şey yok ki burada. Şunu keşfedip çıkayım ben. Keşfini yaptım.
Güzel. Burada daha bir sürü şey bulacağız galiba.
Ben şu an neredeyim? Bir söyler misiniz bana ben?
İyon küpü buldum.
Warning. 30 seconds of oxygen remaining.
Sen şu an
Ama ölürsem bu iyon küpleri gidecek ki muhtemelen öleceğim. İhtimal değil. Yani kesin öleceğim.
uzaylı yardım çağrısı.
Evet arkadaşlar. Videomuzu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim.
Hmm.
<laughs> Bir sonraki bölümde kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Hı hı. Değil.
Oxygen.
Geldiğiniz, bizi izlediğiniz, takip ettiğiniz, beğendiğiniz için hepinize teşekkür ederim.
Hı hı. <laughs> Ne oldu? Bayıldın galiba kardeş.
Evet kanka yeter. <laughs> Çok sarıyor.
Burada bir şeyler kalktı.
Öldüm ben de ya. Bu ne ya?